Da bu problemi içselleştirdiği bir mevzuyu, bir konuyu birlikte tartışmaya açacağız. Toplantının formatı itibarıyla e, bir protokol. İlk önce konunun belki ısıtılması amacıyla e, birkaç söz vermek istiyorum sevgili dinleyicilerimize. Ondan sonra da konuya devam edeceğiz. Tabii en başta e, Kanal beşe teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir inisiyatifi ortaya koyduğu için. Gerçekten memleketin, şehrin, kentin önemli bir sorunu olan eğitimle ilgili olarak böyle bir panelin tertiplenmesi konusunda bir inisiyatif sergilemiş. Kanal beşe kapatacağız ondan sonra.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Akit Gazetesi Mehmet Güngördü. Benim Ekrem Selim Bey'e bir sorum olacak. Ee, biliyorsunuz ders kitaplarının arkasında Haydi Kızlar Okula bir kampanyası var.
Neyi var?
Haydi Kızlar Okula.
Haydi kızlar.
Şimdi biliyorsunuz e, fakat bazı okullarda e, başörtü sorunu var. En son bunun örneği Türktepe İlköğretim Okulu. E, sekizinci sınıf öğrencisi Seda Nur e, Asu tarafından e, dün müdür tarafından öğrencileri bir şekilde e, linç edildi. Hastaneye gitti. E, bir şekilde e, şikayetçi falan oldu. Bu bir şekilde eğitimin e, geride kalmasının sebeplerinden değil midir? Ve bir yirmi sekiz Şubat zihniyetini yaşamıyor muyuz? E, bununla ilgili bir e, açıklık getirmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim. <clears throat>